Şimdi e, burada yine bypass sistemiyle bağlıyoruz. Bir tona beş kilogram olarak tuz hesaplıyorsunuz. İlk devreye alışta bunu atıyorsunuz. Havuzu ilk devreye alışta.
Havuzun içine atılıyor değil mi tuz?
Havuzun direktmen içine atabilirsiniz. Sadece bir beş dakika bir sağa sola bir fırça yardımıyla aktarırsanız erisin, kaybolsun diye başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Denge tamiratı mı olur öyle şey yaptım ya?
Sıkıntı olmaz ama havuzun ulaşması bir zaman, sen bekleyeceksen akşama kadar ya da ertesi gün tekrar geleceksen devreye almaya, sana kalmış bir şey.
Liner havuza zarar var mı?
Ama doğrusu havuza at. En fazla bir sigara iç ya da bir mola ver kendine beş dakika on dakika. E çözelecek ki buradan ayarını yapasın, göresin, tamam hata vermedi, hayırlı olsun deyip gidebilirsin. Görmezsen ertesi gün bir daha gelmen lazım. Evet.
Liner havuza zarar var mı bunun?
Liner havuzun zararı yok. Zaten fazlasının zararı var. Her şeyde aynı. Fark etmiyor ki, seramik havuzunda derzleri yiyorsun. Üzerinin cilasını götürüyor, bir şey değişmiyor. Doğru kullanıldığı müddetçe zararı yok. Şu anda şu anda cihazımız